Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, bugün size bir önemli açıklamadan bahsedeceğim. Ben uzun zamandır shorts yayınlamamın sebebi şunlardan biriydi. O B S, yani video çektiğim program da öyle video çektiğimde kasma sorunu yaşanıyordu. Bu yüzden videoları çekemiyordum. Artık bu sorun düzeltildi, yani artık videoları çekebileceğim. Ee, kısa zamanda videolara uzun video çekmeye başlayacağım ama hazırda dört tane shorts videosu var. O da Minecraft ile ilgili. Ve arkadaşlar burada e, editimi nasıl yapıyorum diye bir videoda gelebilir. Bakarım duruma göre. İleriki zamanlara göre böyle yüz abone veya altmış abone olduğumda falan editimi nasıl yapıyorum diye bir video gelecek. Ee, bu bilgilendirme bu kadardı. Daha fazla e, shorts videoları ve normal uzun Minecraft videoları istiyorsanız bu videonun altına hangi videoları istiyorsanız yazın. Tekrar söylüyorum. Neyse, bu kadar yeter. Bay bay.